Canlı yayında birazdan zihin kontrol deneyini hep yapıyordu Mustafa Kurnaz.
Evet.
Ben girişte söyleyecektim.
Bu kez evet bu kez suyla ilgili bir deneyimiz olacak.
Sen ayağa kalkınca sustum ben.
Ee, nedir Mustafa Kurnaz? Ben bu suyu içerek başlayalım çünkü yayının sonunda neden bu suyu içtiğimizi anlatacağız herhalde, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Bir...
Yarası.
Neden içtim?
Nasıl suyun tadı şu anda?
Yani her zamanki bizim İstanbul sularında.
Yayın sonunda görüşmek üzere.
Peki neler olacak? Bekleyin diyelim özellikle. Şimdi tabii Zelenski çok konuşuluyor dedik. Dördü verelim. Bir açıklamasında ilginç halleri çok fazla gündem oldu. Oynatsın arkadaşlar bakalım. Böyle bir garip hareketler, değişik bakışlar. Tabii yorgunluktan da olabilir belki. Ama merak ediyorum Mustafa Kurnaz ve Murat Zurnacı neler diyecek?
Burada çok dikkat etmemiz gereken bir yer var. Değerli yönetmenim gözlerini yakında durdurabilirse. Burada gözler çok önemli.
Gözler gitmiş tabii, yorgunluktandır Mustafa Kurnaz.
Şimdi yorgunluktan gözler gider.
Ara ara göz bebeklerinde büyüme de ben dikkatimi çekti.
Fakat evet, bravo abi. Zihin kontrolüne maruz kalmış bir bireyin normalde daki göz bebekleri büyür.
Oynatın tekrar. Şimdi hayda. Zihin kontrolüne mi maruz kalıyorsun?
Zihin kontrolüne maruz kalmış bir bireyin normalde daki göz bebekleri büyür. Bak burada abi. Çok dikkat edin etsin bizi izleyenler. Şu an göz bebeklerine baksın.
Evet, büyük.
Büyük ve açılıp kapanma var göz bebeklerinde. Ve buradaki videodaki hareketler hiç normal değil.
Murat Zurnacı.
Yani katılıyorum. Bu arada Hollywood starlarıyla ilgili de çok fazla görselleri vermiştik önceki programlarda da. Benzer e, görüntüler onlarda da vardı. Basketbol maçlarında ya da konser alanlarında e, bu şekilde ifadeleri yakaladığı e, televizyonlarda birçok e, ünlü sanatçının, Justin Bieber'ın var, işte Lady Gaga'nın var.
Evet. Lady Gaga'nın var.
Yani bu odur e, diye bir iddia var ama e, tabii bunun
Çok gündem oldu. Herkes çok tartışıyor. Neden böyle bir değişik hareketler yaptığına dair.
kanıt kanıtıyla ilgili bir elimizde bir delil yok.
Peki şu anda Ukrayna'ya bir zihin kontrol yapılıyor mudur?
Ben <laughs> yani şimdi normalde ilk bu olaylar başladığında Ukrayna halkının bir tepkisizliği vardı.
Genel olarak.
Tepki vermiyorlardı ülkelerin işgal edilme durumu varken. Fakat belli bir zaman sonra tepki vermeye başladılar. Zaten dünyanın iyilik meleği Elon Musk da beş G'deki Starlink uydularını aktif edeceğini söyledi Ukrayna'da ne hikmetse.
Evet, birazdan konuşacağız.
Ve hemen beş G uyduları antenleri gönderdi. Neden? Birazdan değineceğiz o konulara.
Birazdan. Altı numara gelsin. Ee, NATO sekiz Mart Kadınlar Günü paylaşımında Nazi sembolü taşıyan üniformalı Ukraynalı kadın askerlere yer verdi. Niye ikide bir e, bu Nazi sembolü gözümüze sokuluyor?
Bu Nazi sembolünden ziyade kara güneş
Kara
Black Sun.
e,
güneş.
Black Sun.
sembolü ve aynı zamanda yine güneş tekerleği de deniliyor buna. E, aslında bir dönem satanistlerin de kullandığı sembollerden bir tanesi bu. Bu e, nerede görüyoruzu bir anlatmak istiyorum aslında. Tamam, burada görüyoruz. Aslında Putin'in e, bir bakıma da söylediğiyle e, denk geliyor. Ne dedi? Biz Ukrayna'da e, Nazileri temizliyoruz dedi.
Evet.
E, askerlerin içerisinde bu çok göründü ama biz bunu Yeni Zelanda'daki e, o cami Suikastinde de görmüştük.
Hmm.
E, o arkadaşın da, yani oradaki teröristin de e, çantasında vardı o. E, Nazilerle ilişkilendirilen bir semboldür. E, yani eklemek istediğin sen varsa orada ekle.
sekizi verelim, o Nazi sembolünü bir görelim tekrar büyük olarak.
O çantada var. Onu ekleyebilirsin.
Paganizmde,
Evet, sembol mü o?
on iki tane e, Z'nin, daha doğrusu ters Z'nin olduğu bir sembol bu.
evet.
dokuzu verin şimdi arkadaşlar.
Paganizmde bu sembol ortalığı karıştıran ve aydınlığa çıkartan kişi manasına gelir.
Ya peki yani Putin'in iddialarını haklı çıkaracak semboller bunlar.
Yani şu anda görünen,
Putin, Putin şu ana kadar e, tabii yani şimdi bir kere savaş kelimesini yasaklı.
dokuz ve onu verin. Ya sadece bir askerde görülmedi bakın.
evet.
Başka bir Ukraynalı asker.
Evet. Bu arada e, tabii e, onlar operasyon diyorlar. Savaş kelimesi Rusya'da şu anda yasaklı. Birçok yasak var. Konuşacağız. TikTok'ta başladı. E, ve hapis cezası da var. Polisler de şu anda kontrole başladılar. Onun görüntüleri de var şu anda. Bunları çok fazla e, askerlerin üzerinde görüyoruz.
Evet, o Yeni Zelandalı teröristin.
E, Putin hani bir bakıma da aslında mecbur bırakıldığı belki konuşuruz bu akşam. E, niye Ukrayna'ya girdiğiyle ilgili.
Birazdan evet konuş.
Bunları çok fazla görüyoruz. Bu da e, Yeni Zelanda'daki o e, evet terörist o çantasında vardı.
Teröristin. Yine Nazi sembolü var. İlginç.
Evet.
Yani neonaziler ileri derecedeki e, o çok aşırı sağ görüşlü e, zihniyet.
Evet.
Beyaz milliyetçi de diyorlar bunlara.
on biri verin arkadaşlar.
E, çok sapkın görüşleri var.
Evet. Yani bu sembollerin e, çıkış noktası e, Ukrayna ile ilgili ilginç semboller var Mustafa Kurnaz.
Evet. Evet. Şimdi şuradaki güvercine ben dikkat çekmek istiyorum. Bu güvercin şuradaki hali. Bu e, masonlukta kullanılan
Şu Stand Up for Ukraine, yani Ukrayna için ayağa kalkın yazıyor.
güvercini. Bu e, masonlukta kullanılan örtüdür. Örtünün üzerinde bu sembol vardır.
E, step törenlerinde önlerine astıkları.
Evet. Önlerine e, yaparlar. Yine aynı şekilde farklı bir o yirmi ikinci derece masonun kullandığı bir önlük. Yine aynısını da görüyoruz. Yine e, masonluğun ambleminde görüyoruz aynı güvercini. Şimdi sembol dili paganizmde, okültizmde ve simyada çok önemli bir yere sahiptir. Kendi aralarında haberleşmek için bu sembolleri kullanırlar. Ve sayı kullanırlar. Bu da çok kıymetli bir yere sahiptir.
Mesela G harfi de onlardan bir tanesi.
Hmm. Şurada G harfi.
E, iki anlamı vardır.
Evet.
Birisi işte God, tırnak içinde işte Tanrı, bir de Goat diye yazılan işte keçi anlamında.
Ha.
Onu da kullanırlar e, gönye ve pergelle. E, yöne, aslında şeyde yok, görsellerde yok ama şu an aklıma geldi. İlişkilendirebiliriz diye söylüyorum. E, belki yönetmenimiz bulabilirse e, Google'dan yazarlarsa Taş Devri, Flintstone. Onun e, Mason e, örgütüne katıldıkları çizgi filmde verilen bir sahne var. Bu önlükleri giyiyorlar. Yani çocukların izlediği bir çizgi filmde Mason ayinlerinin yapıldığı bir görsel var. E, var, Google'da var. E, denk getirebiliriz.
Birazdan belki bulur reji. Evet.
Bu görsel bizim bir de nerede karşımıza çıktı? Kanada'daki eylemcilerin kullanmış olduğu logoda aynı güvercini rastlayabilirsiniz. Orada siyah olarak kullandılar. Siyahın amacı da kıtlığın başlangıcı demektir simyada, sembolizmde. Şimdi burada baktığımız zaman bir haberleşme var. Bu haberleşmeyi, mesajlaşmayı kimler kimler arasında yapıyor? Burası muamma. Lakin Ukrayna destek mesajlarına baktığımızda şu etikette ben birçok dünya çapında okültist, okültist olan e, ünlülerin destek tweetlerini gördüm. Ben inceledim. Lady Gaga'yı gördüm.
Britney Spears'ı gördüm. Eminem'i gördüm. Justin Timberlake'i gördüm. Ama bunlar aynı soykırımlar Filistin'de yapıldı, Orta Doğu'da yapıldı, Vietnam'da yapıldı. Birçok dünyanın farklı ülkesinde yapıldı. Niye destek vermediler? Amaç bu.
Elon Musk Ukrayna'ya beş G uydu sinyal karşılayıcı gönderdi. Ukrayna ordusu elektromanyetik saldırılar için bunu kullanacakmış. otuz üçü verelim. Yani Elon Musk'ın sistemi farklı bir yöne çektiği bir olayı görüyorsunuz.
Ama resme bir dikkatli bak. Burada başka bir şey var.
Ne var?
Şimdi burada çok önemli bir şey var.
Nedir?
Bunlar beş G ve hediye etti.
Bunu bir kere Elon Musk Ukrayna'ya bunları göndermiş. Hediye etti.
yirmi kamyon. yirmi kamyon.
Ne, nedir? Farklı olan ne?
Şimdi bunlar ne biliyor musunuz? Tablo olarak geçer. Gökyüzünden gelen frekansı yansıtıcı olmadan istediğiniz algı operasyonu dahil olmak üzere, savaş teknolojileri dahil olmak üzere kullanamazsınız. Bunlar frekansları yansıtıcılar. beş G frekanslarını, yani yetmiş gigahertz'e kadar gelecek bütün frekansları yansıtıcı. Frekans buradan geldiğinde ben bu yansıtıcıyı sana doğru tutarsam Türker Bey, sana zarar veririm frekansla. Murat Bey tutarsa Murat Bey'e zarar veririm. Fakat bu yansıtıcı bende yoksa ben bu frekansları doğru oranda kullanamam. Hmm. Ukrayna olarak. Fakat Elon Musk bunu isterse direkt gönderebilir mi? Türker Akıncı'ya, Murat Zurnacı'ya, Mustafa Kurnaz'a gönderebilir. Fakat kendisi suç almamak için, bu sistemim hacklendi demek için bunları Ukrayna ordusuna hediye etti. Bunlar sıkıntılı bir sistem. Yani şöyle sıkıntılı, her amaç için kullanılabilir. Yansıtıcı bunlar.
Zelenski ile de görüştü zaten Elon Musk.
Evet.
otuz altıyı verelim. Rusya askeri radyosundaki yayınlar, televizyonlarda e, Rus hacker grubu hackledi. Evet, burada sesini de açın. Sesini de açın. Sesini de açın. Bu nedir Mustafa Kurnaz?
Şimdi sevgili yönetmenim, tam şu görüntüyü ortaladığımızda durabilir miyiz? Evet. Bu bir maskeye benziyor. Çizgi film vardı, hatırlar mısınız?
Oynatın, sesle devam etsin.
Şimdi bu bir maske görüntüsü. Fakat bu maske görüntüsü bu radyo sinyallerin içerisine kodlanmış. İstenilen tüm M P üçlerin içerisine resim kodlanabilir. Bunu ses mühendisleri çok iyi bilir. Kodlanılan resim ses aracılığıyla direkt beyne empoze edilir. Bu bir silah türüdür. Zihin kontrol operasyonlarında kullanılır. Buraya bu maske resminin değil de Putin'in resmi konulabilir. Veya herhangi bir M P üçün içerisine Türker Akıncı, Mustafa Kurnaz, Murat Zurnacı resmi kodlanabilir.
elli dördü verin.
Bu arada radyo frekansları çok önemli zaten.
Ha, yani şunu söyleyeceğim. Elektromanyetik bir savaş da mı var perde arkasında dönen?
Arkasında
Mesela bu Rus devlet televizyonunun hacklenmesi herhalde. Evet.
evet.
Yıllardır var Türker, yani bunu uzun yıllardır anlatıyoruz ki Irak'ta ki ortaya çıktığı için de çok rahatlıkla söylüyoruz. Amerika'nın ilk girdiği zaman Irak'a, senin kanalda yine programda söyledik. Kur'an dinletildi radyolarda.
Evet.
Bakın bütün televizyonları tek tek açıyorlar.
Ee, arkasında sonra o frekansların yükseltilip bakıldığında özel programlarla beraber teslim olun, direnmeyin, demokrasi geliyor, teslim olun, direnmeyin.
Hepsi hacklenmiş durumda.
Telkinlere verildi Kur'an dinlerken onu.
Bağdat'ta.
Bağdat'ta.
Bunlar yıllardır yapıldı.
Ben yine aynı iddiamı tekrarlıyorum. Kazakistan olaylarında Kazakistan'da çıkan son iki yıl içerisindeki tüm dizi ve albümlerin incelenmesi lazım.
Özellikle Türkiye'de bunun yapılması lazım ve bununla ilgili bir kurumun kurulması lazım.
Evet.
Ben çok e, bu konuda şeyim, hani e, sektörden olduğum için de e, böyle içim yanıyor, canım yanıyor yani.
Oluşturulması gerekiyor.
Bununla ilgili bir e, heyetin olması lazım. Yeni çıkan filmlerin, yeni çıkan kliplerin, dizilerin e,
Şarkıların.
elli beşi verin.
öncesinde bunların bir dinlenmesi lazım. Frekanslarının kontrol edilmesi lazım. Ondan sonra yayınlanacak hale gelmesi lazım. Ama bunu kontrol edilecek, e, dinleyecek, aradaki o frekansı çıkartabilecek e, bir heyetin ya da bunu kontrol edecek bir mekanizmanın da şu anda olduğunu düşünmüyorum.
Фейковой информации о взломах российских банков, атаке на серверы российских СМИ и многое другое. Все это не имеет никакой опасности для людей.
Gençlere, çocuklara inanılmaz derecede sadece e, filmlerde değil, çizgi filmlerde de hep konuşuyoruz bunu.
Вся эта информационная бомба несет только текст и больше никакого вреда. Не поддавайтесь фейковой информации в интернете.
E, beynine o direkt bilinçaltına verilen mesajlarla dolu binlerce proje izliyoruz.
Ни под каким предлогом не сомневайтесь в своей стране.
Yani bir yandan siber pandemi var.
Все, что происходит сейчас в мире, это должно было
Evet.
Mustafa Kurnaz diyordu yirmi
Elektromanyetik pandemi.
случиться давно этому.
iki sıfır iki iki bin yirmi iki diyordu.
Господин Зеленский виноват в этой
Rusya biliyorsun o tarih çok,
O tarihte başladı.
войне, он ведет неправильную политику, так что сейчас хватит жизни своих людей.
evet o tarihte önemli bir şekilde yayınladılar. Bir de Rus Savunma Bakanlığı yirmi iki sıfır iki iki bin yirmi iki için
yirmi iki.
Господин Байден от своей старости не хочет умирать
bir görsel hazırladı.
Yine aynı şekilde Mısır'daki tapınakta yayınladılar.
Владимиром Путиным. Политики из Евросоюза — это американские проститутки, которые ничего не могут поделать.
Kanye West o gün dünyanın ilk N F T albümünü çıkarttı cihazıyla beraber.
Они вынуждены подчиняться.
O Mısır'daki
Очень скоро
Ha, yirmi ikisinde mi çıkardı o da?
firavunların Firavunların o taşınma merasiminde neler yaptılar?
Evet, yirmi ikisinde çıkarttı. Oo, asıl mesele o.
Boyut kapıları açılması, ritüeller, yani o firavunların tekrar dirilip dünyayı hükmedecek ve işte bizim başımıza gelecek bir tanrı, tırnak içerisinde yine tanrılarımız gelecek, biz tekrar güç sahibi olacağız tarzında dirilmeleriyle ilgili ritüeller yaptı.
Luxor ve Karnak tapınakları.
Sisi etkinliği düzenledi.
Evet. Sisi düzenledi.
Rus hacker grubu Killnet Anonymous'u hackledi. Karşılıklı hackler, siber saldırılar var. Hem Ukrayna tarafından hem Rusya.
Rusya çok güçlü ama hack, hacker konusunda Rusya
Öyle mi?
Rusya.
başlayınca.
Şu suyu bakalım Mustafa Kurnaz. Ee, Inferno'yu verelim mi?
Inferno yetişiyor.
Zamanımız çok az kaldı o yüzden.
Yetişiyor, yetişiyor. E tamam, problem yok.
Ne yapıyoruz? Nedir Mustafa Kurnaz bu suyun sırrı?
Önce suyun tadını tatmanı istiyorum Türker Bey.
Öyle mi?
Evet.
Peki. Ben şimdi suyu içerken sen istiyorsan kalemi bir göster. Şu ağrı kalemi nedir? Frekans konusu deyince hani birileri bizi RTÜK'e şikayet etmişti ya.
Evet.
Ona inat yapıyoruz biraz.
Şimdi bu ağrı kalem olarak bahsi geçen kalem nükleer fizikçinin geliştirmiş olduğu bir kalemdir. Buradaki bakır salmallarda tatlanmış mı?
Tatlı bu su.
Bakır salmalda elde edilen enerji insan rezonansına çok faydalıdır. Bir nükleer fizikçi geliştirmiştir bunu. Buradaki kullanılan jel ise bordan elde edilen bir jeldir. Bordan. Bordan elde edilen bir jel. Aynı jel, kapağı gösterir misiniz Türker Bey?
Ya bir şey diyeceğim. Bayağı tatlamış. Tatlı su olmuş.
Tatlanır. Tatlanır.
Burada.
Nedir bunun sırrı?
Bu da bordan elde edilen ve içerisine frekanslar yüklenen bir jeldir. Buradaki suyun...
E böyle sürahi satılıyor mu yani?
Hayır, bu bizim kendi geliştirdiğimiz bir sistem. Üzerine yıllarca Ar Ge yaptık. İnşallah önümüzdeki günlerde patent başvurusunda bulunacağız. İçerisindeki sıvıyla alakalı. Borjel içerisine yüklenen frekanslarla suyun moleküler yapısını değiştirerek suyun rezonans haline gelmesini sağlatır. Peki bununla ne yapabiliriz? Bunu okullarımızda kullanabiliriz. Devlet eliyle yapılmak kaydıyla su depolarımızda kullanabiliriz. Daha sağlıklı ve kaliteli su içmek için. Bunu camilerimizde kullanabiliriz. Bu üç madde çok önemli bizler için.
Cidden tatlanmış ama su.
Tatlanır.
Dene mutlaka.
Tatlanır. Çünkü borun ve frekansın özelliği suyun moleküler yapısını değiştiriyor.
Yani demek ki frekanslarla çok şey değişebilir.
Tabii ki biz yıllardır YouTube kanalımızda anlatmaya çalışıyoruz bunları.
Her şey frekans. Her şey frekans.
Her şey frekans. Evet.
Yıllardır YouTube kanalımızda frekanslar nedir? Deneylerle beraber sevgili Murat Zurnacı ile sizin de canlı yayınlarda biz yedi sekiz yıldır frekansları anlatmaya özen gösteriyoruz. Neden? Çünkü frekanslar bizim için hayatımızda çok önemli bir yere sahip. Şu an sesim dahi bir rezonans oluşturuyor. Bir frekans oluşturuyor. Bu frekans neticesinde kulaklarımız bunu işiterek algılayabiliyor.
Evet.
Bak bir gün şey yapın. E, bir suya bir frekans yüklemesi yapın. Anlık öncesi ve sonrasının aura
Çekelim.
Sebzeler ve meyveler üzerinde de yapmak lazım.
enerjisini çekin Mustafa ile beraber.
Evet, sebzeler ve meyveler üzerinde de yapacağız.
O kalemi al. Domateslerin varsa evinde domateslerin yanında bırak abi. dört saat, beş saat. beş saat sonra bir tanesini ayır. Kes domatesini, suda aldığın o yumuşak tadı, şekerli tadı alacaksın.
Çok çok ilginç.